Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey insan, rahmı maderdeyken, tıfıl iken, iktidar ve ihtiyardan hali bir vaziyetteyken, seni pek leziz rızıklarla besleyen Allah, sen hayatta kaldıkça o rızkı verecektir. Baksana, her baharda yaratılan enva erzakı kim yaratıyor ve kimin için yaratıyor? Ağzına götürüp sokacak değil ya. Yahu bahçelere, eğlencelere gidip o dallarda sallanan güleç yüzlü leziz meyveleri yemek zahmet midir? Allah insaf versin. Evet, anne karnında dokuz aylık süreçte annenin bile bizden bir haber olduğu o esnada şu cesedi, şu cesedimizi, şu beden anatomimizi halk edip ihtiyaçlarını gideren kim? Ve anne karnından bizleri bu misafirhaneyi dünyaya gönderdikten sonra yeryüzünü, gökyüzünü bize bir sofra yapan, bedenimize uygun, beden uzuvlarımıza uygun, duygularımıza, maneviyatımıza uygun rızıkları yaratıp bu sofraları kuran sofra sahibi kim? İşte böyle bir zat secde edilmeye layıktır. Böyle bir zat uğruna bütün dakikayı ömrümüzü sarf etmeye layıktır. O Allah Azze ve Celle'dir. Cenab-ı Hak bütün dakikayı ömrümüzü onun yolunda sarf edenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.